Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, Avusturya kampına santrfor, ön libero ve kanat transferini yetiştireceklerini açıkladı. Siyah beyazlılar önemli transferler yaptı. Ancak hala ön libero ve sol açık yok. Jens Cajuste transferi yattı. Yves Bissouma'dan haber çıkmadı. Rota bir kez daha Benfica'ya döndü. Gündem Florentino Luis. C H O T A R D iddiası ortaya çıkardı. Jornal Noticias'a göre, ön libero arayışlarına devam eden Beşiktaş, Benfica'dan Florentino ile ilgilenmeye devam ediyor. Habere göre Benfica, Montpellier'den yirmi üç yaşındaki defansif orta saha oyuncusu Joris Chotard'ı transfer etmek için görüşmelere hız verdi. Beşiktaş hedef büyüttü. İkinci lige düşen Fransız kulübü yedi milyon euroluk bir bonservis bedeli talep ediyor. Portekiz ekibi bu hamlesinde Florentino'yu Beşiktaş'a kaybetmesini kolaylaştırmayı amaçlıyor. Fransız orta saha oyuncusu hem Ocak ayında hem de yaz transferinin ilk günlerinde Beşiktaş'la anıldı. Ancak siyah beyazlılar hedef büyütünce gündemden düştü. B E N F I C A için P A L H I N H A iddiası da var. Benfica'nın haberlerini derleyen kaynak Glorioso bin dokuz yüz dört'e göre Florentino Luis'in geleceği henüz belirsiz. Joao Palhinha'nın adının Benfica'nın radarına girmesi dikkat çekici. Bruno Lage'nin kadrosunda önemli bir rol üstlenen altmış bir numaralı Florentino'ya İtalya'dan da talipler var. Juventus ve Napoli orta saha oyuncusunun durumunu izliyor. Ancak iki İtalyan ekibinin beklenen hamleyi bir türlü yapmaması Beşiktaş'ı öne çıkarıyor.